Bir adam düşünün. Yaşadığı sürece deli olarak anıldı. Tabloları kimse tarafından satın alınmadı. Ama öldükten sonra tüm dünyanın en çok konuştuğu sanatçılardan biri oldu. Bir ömrü, yalnızlık, delilik, tutku ve fırça darbeleriyle anlattı. bin sekiz yüz elli üç yılında Hollanda'nın güneyinde, Brabant köylerinden birinde dünyaya geldi Vincent. Altı kardeşin en büyüğüydü. Babası bir papazdı. Ondan ya bir din adamı olması ya da tüccar gibi makul bir hayat seçmesi bekleniyordu. Ama Vincent'ın yolu çok daha farklı bir yere, resimlere ve renklere doğru çıkacaktı. Henüz on altı yaşındayken, sanat galerisi Goupil'de çalışmaya başladı. Lahey'den Londra'ya, sonra Paris'e. İşin adı ticaretti ama onun kalbi sanatla çarpıyordu. Müzelere gidiyor, büyük ustaları inceliyordu. Millet ve Corot gibi ressamlar ruhunu etkiliyordu. Ama sonra Londra'da yaşadığı karşılıksız bir aşk içini kararttı. İşte o an hayatı sadece yön değil, ruh değiştirdi. Papaz olmaya karar verdi. Borinage adlı yoksul bir madenci kasabasında halka yardım etti, eşyalarını dağıttı, kendini adadı. Ama kilise onun fazla dindar olduğunu düşündü ve görevine son verdi. Vincent yıkılmıştı. Gerçek bir Hristiyan olmak istedim diye beni deli sanıyorlar diyordu. İşte tam da o karanlıkta bir ışık doğdu. Resim. Ona kalan tek şeydi ve artık emindi. Ressam olacaktı. Kardeşi Theo'ya şöyle yazdı. Sefillere kardeşçe bir mesaj vermek istiyorum. Ve bu yüzden resimlerimin altına Vincent imzamı atıyorum. Van Gogh resme yirmi yedi yaşında başladı. Elinde kalem ve fırçadan başka hiçbir şeyi yoktu. Sanat, onun için bir kaçış değil, iç döküş biçimiydi. Sanat hayatı yalnızca on yıl sürdü. Ama bu kısa zamanda yüzlerce eser bıraktı. Başlangıçta kara kalem çizimler yaptı. Konusu hep aynıydı. Emek, yoksulluk, mücadele. Ve sonra bin sekiz yüz seksen beş yılında ilk büyük yağlı boya tablosunu yaptı. Patates Yiyenler. Bu tablo bir açlık sahnesi değildir. Bu, toprakla yaşayan insanların hikayesidir. Karanlık bir odada, loş bir lambanın altında toplanmış yoksul bir aile. Nasır tutmuş eller, yorulmuş yüzler ve çamurlu bir toprağın meyvesi olan patatesler. Figürler bilinçli olarak çarpıtılmış, renkler mat tutulmuştu. Çünkü hayatları da öyleydi. Eğrilmiş, yıpranmış ve sade. Patates Yiyenler, Van Gogh'un dünyaya söylediği ilk güçlü sözdü. Zamanla renkler değişti. Ama dürüstlük hep aynı kaldı. Van Gogh'un fırça dili henüz tamamen kendi sesini bulmamıştı. Ancak birkaç yıl sonra Paris'e taşındığında, Japon baskı sanatına büyük hayranlık duymaya başlayacak. Çizgisel formlar ve doğaya duyulan sade yaklaşım, onun manzara tablolarında önemli bir rol oynayacaktı.
bin sekiz yüz seksen altıda Paris'e, kardeşi Theo'nun yanına taşındı. Orada Monet, Degas, Pissarro gibi devlerle tanıştı. Paleti değişti. Artık koyu kahverengiler yoktu. Sarı vardı, mavi vardı, ışık vardı. Sarı, onun için artık sadece bir renk değil, umut ve yaşam enerjisiydi. Bu etkiyi çok geçmeden Ayçiçekleri tablosunda görecektik. Ayçiçekleri, onun içini kavuran umutsuzluğa inat dikilmişti. Bu çiçekler klasik güzellikten uzaktı. Kimi yaprakları dökülmüş, kimi başını eğmişti. Yıkıma rağmen ayakta kalmayı anlatıyorlardı. Benim için ayçiçekleri, güneşin yüzüdür demişti bir mektubunda. Bu tabloları Paul Gauguin için hazırlamıştı. Arles'taki sarı evin duvarlarında birlikte çalışacakları bir sanatçı evinin simgesi olacaktı. Ama tıpkı o çiçekler gibi, bu hayal de çok uzun ömürlü olmadı. bin sekiz yüz seksen sekizde Arles'a taşındı. Daha sade, daha sıcak bir hayat arıyordu. Güney Atölyesi adını verdiği büyük bir hayali vardı. Sanatçı dostlarını aynı çatı altında toplayarak birlikte üretmek, birlikte yaşamak. Bu hayalin kalbi, Arles'taki o küçük ama çarpıcı sarı evdi. Çünkü sarı onun için sadece bir renk değil, umut, ışık ve yaşama arzusuydu. Sarı ev, onun gözünde bir sığınak değil, ruhunun içinden gelen güneşli bir çığlıktı. Burada yanına Paul Gauguin geldi. Birlikte çalıştılar, tartıştılar, hayal kurdular. Ama bu hayaller kırılgandı. Ve zamanla bu sarı duvarların içindeki ışık, gölgelerle boğulmaya başladı. O iki fırça, aynı tuvale sığmadı. Bir gece çıkan tartışma, trajediye dönüştü. Van Gogh kulağını kesti ve bir genelev çalışanına verdi. Bu olay, onun akıl sağlığının kırılma noktasıydı. Kendi isteğiyle akıl hastanesine yattı. Ama orada bile resim yaptı. Ve o karanlık odalardan biri, tüm zamanların en güçlü tablolarından birine sahne oldu. Yıldızlı Gece. Van Gogh, bu tabloyu penceresinden gördüğü manzaraya bakarak çizdi. Ama gördüğünü değil, hissettiğini çizdi. Dönen yıldızlar, kıvrılan bulutlar, çığlık atan gökyüzü. Bu tablo bir rüyadan çok, içsel bir haykırıştı. Ve Van Gogh'un son durağı, Auvers-sur-Oise. bin sekiz yüz doksanda kuzeye, Auvers'e gitti. Başlangıçta umutluydu. Köy manzaraları, portreler, çizimler, bu dönemde yaptığı eserler umutla karışık bir hüzün taşır. Her tablo, sanki hayatla vedalaşmadan önce atılmış birer son bakış gibidir. Ama yalnızlık, maddi sıkıntılar, sanat dünyasından dışlanmışlık duygusu. Bütün bunlar içini yeniden kararttı. Ve yirmi yedi Temmuz günü, bir tarlaya gidip kendini vurdu. İki gün sonra hayatını kaybetti. Son sözlerinden biri şuydu.